Niye rahatsız oluyor saltanat dincileri ilim ve fikir adamından? Uşak istiyorlar kendi, yalcı. Diyor ki sen türbelerden bahset, dua, ağlat milleti. Efendi Hazretleri oraya geldi, orada Efendi Hazretlerinin türbesinin. Ulan, ulan, ulan alçaklığın bile bir mertebesi vardır. Sen alçak bile olamazsın. Onun için sana alçak demiyorum. Alçaklara kötülük olur. Herif ekranlardan bunu anlatıyor. Diyor ki, Efendi Hazretleri, hangi melunundan bahsediyorsa, Efendi Hazretleri diyor, oradan geçiyorken kadınla çocuklarını gördü. Tandır da yanıyordu. Tandırı yakmaya uğraşıyordu kadın. Bir yandan da hamur yoğuruyordu. Hamur yoğurup tandırı da yakıp ekmek pişirecek. Çocuklar ağlıyor. Efendi Hazretleri diyor, gördü kadın tandırı yakamıyor, odunu yok bilmem ne. Geldi diyor, orada bir taş vardı. O taşın üzerinde oturdu bir müddet. Kadın Efendi Hazretlerinin bir keramet göstereceğini sezdi. Veya Efendi ona onu ilham etti. Efendi biraz sonra kalktı. Kadınla çocuklarını dualarla bıraktı ve yola koyuldu gitti. Kadın hemen diyor durumu fark etti. Çünkü Efendi Hazretlerinin oturduğu taş narlanmıştı diyor, anladı. Hemen diyor hamurunu, yoğurduğu hamuru tandır yakmak filan hazırlamakla uğraşmadan taşın üzerine vurdu ve ekmeklerini orada pişirdi. Herifin kıçından bu keramet çıkıyor bunu ve bunu adam ekranlardan anlatıyor. Ve bunu din adına dinleyip ağlıyor insanlar. Bu dinsizlik yanında vahim bir namussuzluktur. Bu sade dinsizlik ve imansızlık değildir. Hem vahim bir dinsizliktir, aynı zamanda vahim bir namussuzluktur. Bunu ekranlara taşımak da aynı zamanda vahim bir namussuzluktur.
Ve bunlar saltanat dinciliğinin din adına öne çıkardığı, yücelttiği adamlar. Efendi Hazretlerinin kıçından zuhur eden kerameti. Ah, ah, ah RTÜK. RTÜK'e de teşekkür ediyorum, bizi dizginliyor. Yoksa yedi sülalesinin mahşer sabahına kadar unutmayacağı şekilde burada derslerini veririm ben bunların. Bu alçakların. Ama RTÜK iyi oluyor, biz de tamam. Yalnız şunu söylememize hiç kimse engel olamaz. Böyle bir din yoktur. Böyle bir dinden kimse hayır göremez. Bu Kur'an'ın dini, Muhammed'in dini değildir. Bu putperestlik bile değildir. Bu ondan da adi ve alçaktır.